Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Boğa burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım Boğa burcunda bu hafta neler olacak? Başta aşk ve iş hayatı olmak üzere hepsine bakacağız arkadaşlar. Aklındaki kişi, ex partner, evlilik, e, kariyeri, merak ettiği her şey, kafanıza takılan tüm soruların cevaplarını bulmaya çalışacağız kartlarımızla. sekiz kartla bakıyorum. İlk dört kartı seçip yorumladık, yorumlayacağız. Yorumladıktan sonra diğer dört kartı eşleştirerek gideceğiz arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk dört kartımızı seçelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, şu da dördüncü kartımız. Evet arkadaşlar, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızı seçelim. Bakalım ilk kartımız. Of, ilk kartımız kule kartı. Gördüğünüz gibi iki arkadaşımız var. Bu kuleyi onlar yapıyor ama oluşan hava şartlarından dolayı, olumsuz hava şartlarından dolayı bu iki arkadaş ayrı yerlere düşüyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kule kartı ayrılık kartıdır. Boşanmak ya da bunun gibi ayrılmak isteyen insan arkadaşlarımız varsa evet boşanacaklar ama bu e, boşanmak ya da ayrılmak istemeyen arkadaşlar için de şunu söyleyeyim. İlk başta sizin için kayıplar varmış gibi gözükse de sonrasını kolaylıkla telafi edeceksiniz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Düşüncelerinizde değişimler yaşayacaksınız. Ee, önünüze gelen yol ayrımlarında ya da alacağınız kararlarda sizin için daha konforlu, daha akıllıca olanı seçmeniz gerekiyor ve her şeyden önemlisi enerjik ve hızlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ee, ama dediğim gibi ayrılık kartıdır. Bunun e, ilk kartımız olduğu için de üzücü bir haftaya giriş olabilir bizim için. Buna çok dikkat edelim arkadaşlar. Bakalım sonraki kartlarımız. Bunun en büyük nedeni, ayrılmanızın en büyük nedeni ya sizin partnerinizle ilgili geleceğe dair e, soru, kafanızda soru işaretleri olması, onunla ileriye yönelik hani e, ya bu kişiyle evlenilmez ya da bu kişiyle daha ileriye gidilmez diye düşündüğünüz için ayrılıyorsunuz ya da duygularınızdan emin değilsiniz. E, aynı şekilde karşı taraf da sizin için aynı şeyleri düşündüğü için ayrılmak istemiş olabilir arkadaşlar. Size karşı duygularından emin olmadığı için ya da sizinle evlilik yoluna girmek istemediği için ayrılmış olabilir. Bunun en büyük nedeni bu olacak. İki kartımız yan yana gelirse bunu söyleyeyim. Aynı zamanda arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün kupalar önümüzde, yedi tane kupamız ve üzerinde bir sürü istek ve taleplerimiz var ve her şey var neredeyse. Dost, düşman, insan, zirve. Yapmamız gereken en önemli şey ki burada gördüğünüz gibi kendiniz bir silik kalmışsınız, gölgede kalmışsınız ki kupa yedilisi bize aldanmalara karşı, hayal dünyasına karşı, aldanmalara karşı uyaran bir karttır. Yapmanız gereken en önemli şey hayal dünyasından çıkmanız gerektiğini söylüyor. Ayağınızın yere basmasını hem de sağlam bir şekilde gerçek dünyaya geri dönmeniz gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Yoksa sizin kuracağınız hayalleri bir başkası yaşar. Ya evet, bunu söylemesi çok kolay olabilir belki dışarıdan sizin için ama mecburen yapmanız gerekiyor. Bunu da sakın unutmayın. Ya gerçekten hayallerinizin sonuna kadar peşinden gideceksiniz. Gerçek zemine oturtacaksınız ya da e, yapacağınız şeylerin hayalini kurmanız gerekiyor arkadaşlar. Birazcık kendimize dürüst olmamız gereken de bir dönemdeyiz. E, bunu da söylemiş olalım. Maddi açıdan zirvede olacağımız bir dönem. İyi haberler <laughs> geliyor çok şükür. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etrafınızda ne kadar verim, bolluk, bereket varsa hepsini üzerinize çekmişsiniz. Bir elinizde asanız, bir elinizde tılsımınız, sonuna kadar gideceksiniz. Maddi açıdan hiç ama hiç sıkıntı çekmeyeceksiniz. Borcunuz varsa ödenecek, beklediğiniz para varsa gelecek ya da yatırımlarınızdan E, olumlu anlamda sonuçlar alacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin ama her şeyi parayla algılamak sizi yanıltan nokta olduğunu söylüyor Tılsım Kralı bize. Siz daha çok maneviyata yönelin. Etrafınızdaki insanlara, sevginize, e, çevrenize, e, siz e, parayı düşünmeyin diyor bize. Para öyle ya da böyle elinize geçecek. Siz e, çevrenizdeki daha başka şeylerle maneviyatınızı yükseltmek için e, adımlar atın diyor bize Tılsım Kralı. Siz de öyle yapın bence arkadaşlar. Çünkü manevi olarak e, hem e, kurmamız gereken, yani kurduğumuz hayaller var, hem de bir çöküntü yaşayacağız bu hafta. Maddi sıkıntı olmasa da manevi bir sıkıntı yaşayacağız. Bu yüzden buna yüklenelim biz de. O da yükselecek ki bu <laughs> en sevdiğim iki kraldır. Niye diyeceksiniz?
E, ikisi de e, zirveyi temsil ediyor. Biri maddi anlamda, biri duygusal anlamda arkadaşlar. E, bir çöküş yaşasanız da zaten size en başta söyledim. İlk başta kayıplar varmış gibi sonra görünse de sonrasını telafi edeceksiniz. Kupa Kralı da size bunu doğruluyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ee, gerçekten her şey gün yüzüne çıkacak ve en güzel yanı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi elleriniz boş değil. İki kartımızda da iki kralın da eli boş değil arkadaşlar. Hiçbir girişiminizden eliniz boş çıkmayacaksınız. Bir dönem sonra, yani bir dönem dediğim soru bir üzüntüden sonra hem maddi hem manevi hiçbir sıkıntı çekmeyeceğinizi söylüyor bu iki kartımız bize. Şunu da söylemiş olayım aynı zamanda arkadaşlar. E, tahtımız suyun üzerinde. Evet, duygusal anlamda dipten e, tekrar gün yüzüne geri çıkıyoruz. Ama adımlarınızı doğru atmanızı tavsiye ederim ki gördüğünüz gibi ilk adım e, suya çok yakın arkadaşlar. Hani tahttan düşmeye, buna çok dikkat edin derim. Aynı zamanda arkadaşlar çok aşırı romantik bir dönemde olacağınızı söylüyor. Bu belki yeni bir partnerle tanıştığınız için ya da maddi anlamda çok iyi bir dönemde olduğunuz için olabilir. Ama e, özellikle kariyerinizde, iş hayatınızda e, bu romantiklik yüzünden gerçek dünyayla e, hayal dünyasını ayırt edemeyeceksiniz. Birbirine karıştıracaksınız. Bunu sakın yapmayın diyor. Bazı iş hayatınızda bazı kurallara, e, bazı e, şeylere karşı gelerek kendi istek ve taleplerinizi e, e, yapmaya çalışacaksınız. Bu da sizi olumsuz etkileyecek arkadaşlar. Lütfen e, bu dönem özellikle iş hayatımızda kurallara ve e, istenilenlere fazla karşı gelmeyelim. Tahtımız suyun üzerinde çünkü. Evet, gördüğünüz gibi dalgalı bir deniz var e, etrafımızda da. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Wow, gerçekten bir dibe çöküşten tekrar zirveye çıkışı görüyorsunuz. Hem duygusal anlamda hem e, maddi ve manevi anlamda zirveye yaşayacaksınız. Hiç merak etmeyin. E, bu kayıp belki de sizin için hayırlı bir ayrılık olacak arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. E, ve kendinden emin değilseniz ya da karşınızdaki insan sizden emin değilse zaten hayırlı bir ayrılık olmuştur. İlk başta üzülseniz de. Sizin için dört tane daha kart seçeceğim arkadaşlar. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da Yıldız haritanıza bakabilirim arkadaşlar. Ki yıldız haritasına inanılmaz talep var. Ben de çok öneriyorum. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Ee, evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında bir başkası var mı? Ee, üzerimizde negatif kötülük, büyü var mı? Bunun gibi merak ettiğiniz ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını size verebilirim arkadaşlar. İster yıldız ister tarot falınızdan, yeter ki bana ulaşın. Hemen diğer dört kartımıza geçelim. Bakalım kule kartının üstüne ne gelecek? Kupa sekizlisi geliyor. Kayıplar yaşayabileceğimizi söylüyor bu kartımız bize. Ee, ama bize çok güzel bir uyarıda bulunuyor arkadaşlar. İlk olarak onu söyleyeyim. Bir, neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğinize bir an önce karar vermelisiniz. İki, hayatınızdaki önemli noktayı belirleyip o yönde ilerlemeniz gerektiğini söylüyor ki kule kartının üstüne çıktı. Zaten size nokta atışı yapmanız gerekeni söylüyor arkadaşlar ki bu kararları verirken de sizin için akıllı ve konforlu olanı seçmeniz gerekiyor. Bunu da sakın unutmayın. Kartımızın yorumuna geri dönersek arkadaşlar, dışarıda kaybettiğiniz şefkati kendi içinizde ve ailenizde bulmaya çalışıyorsunuz. Maalesef e, üzücü bir durum, e, gördüğünüz gibi hani her şeyi geride bırakıp e, kendini e, yukarı doğru tırmanan bir arkadaşımız var ve Dolunay'da üzülmüş bir durumda. Bu yüzden neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğinize bir an önce karar vermeniz lazım arkadaşlar. Bu sizin için en büyük adım olacaktır. Ee, yürüdüğünüz yolda ya da vereceğiniz kararda kayıplar yaşayabilirsiniz, hayal kırıklıklarına uğrayabilirsiniz. Ne olursa olsun geri dönmek yok. Önemli noktayı belirleyip ilerliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Ee, çevrenizdeki insanlara karşı da yine ön planda iyileşme anlamında sevgi, e, yani e, bozulan ilişkileri iyileştirme anlam, anlamında ilk adımları sizin atmanız da gerektiğini söylüyor bu kartımız bize. Hemen geçelim bir sonraki kartımıza. Gerçekleşmesini istediğiniz olayların, uzun zamandır hatta gerçekleşmesini istediğiniz olayların gerçekleşeceğini müjdeliyor arkadaşlar İmparator kartı bize.
Aynı zamanda e, ilişkilerinizi ilişkilerinizi güçlü temeller üzerine oturtup sağlama almanız gereken bir dönemde olmanız gerektiğini de söylüyor bize İmparator kartı. Tabii istek ve talepleriniz gerçekleşecek ama hayal dünyasından çıkmanız şartıyla, yani e, dediğim gibi ya kuracağınız olayları hayal edin ya da hayallerinizi artık kurmaktan vazgeçip bir an önce gerçek dünyada ilk adımlarınızı atmanız gerekiyor arkadaşlar. Böylelikle olabilir. Bunun da müjdesini vereyim. Dediğim gibi ilişkilerinizi de güçlü temeller üzerine oturtmanızın zamanınız geldiğini söylüyor ve kurmanız gereken düzen içinde acele etmeniz gerektiğini söylüyor bu kartımız bize. İmparator kartı gerçekten hep müjdeler veren karttır bize. Ama şunun da e, uyarısını yapıyor. Alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Ee, özellikle projelerinizi gerçekleştirirken, yani hayalinizdeki projeleri gerçekleştirirken alacağınız yardıma çok dikkat edin. Hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu söylüyor. Olayların seyri her ne kadar sizin için umut verici olsa da, güzel olsa da e, lütfen enerjinizle ve dört elinizle sarılmanız gerektiğini söylüyor isteklerinize. E, ancak böyle başa çıkabilirsiniz arkadaşlar her şeyle. İlişkiye dair de çok güzel haberlerini beraberinde getiriyor. Kafanızdaki soru işaretleriniz kalkacak. İlişkinizin geleceği daha belirgin ve e, karar bu daha belirgin olacak ve daha net kararlar alacaksınız arkadaşlar. Bu da karşınızdaki kişinin size karşı ya da sizin karşınızdaki kişiye daha net kara, e, düşüncelerle yaklaşmanızı sağlayacaktır. Bunu söylüyor bu kartımız bize. Ve maddi konularda, ki bunu zaten söyledim size, e, İmparator kartı da doğruluyor bunu. Maddi konularda da kendinize daha dürüst olmanız gerekiyor arkadaşlar. Böylelikle e, maddi anlamda zaten hiçbir sıkıntı çekmeyeceğinizi söyleyebilirim. Ama kendinize dürüst olursanız yatırımlarınız da bir o kadar daha verimli olacaktır ya da alacağınız haberler sizi daha mutlu edecektir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Bakalım Tılsım Kralı'yla Kupa Kralı'nın üstüne ne gelecek? Wow! Gerçekten hem maddi hem manevi e, olarak zirveyi yaşayacağız arkadaşlar. Kupa onlusu e, gerçekten bir yıkımdan sonra tekrar çok iyi bir şekilde toparlanacaksınız ki ilişkilerinizi gerçekten hani güçlü temeller üzerine oturtacağınız bir dönemden sonra özellikle e, inanılmaz olaylar olacak diyebilirim. Ebedi mutluluğu yakalayacaksınız diyebilirim. Hem maddi hem manevi. E, biraz üzülseniz de yapmanız gereken tek şey hayal dünyasından çıkmayı söyledim zaten. Neyden vazgeçip neyden vazgeçmeyeceğinize karar verdiğiniz sürece Şu iki kartımızın söyledikleriyle her şey sizin için daha da güzel olacak arkadaşlar. Hissettiğiniz tüm olumlu gelişmelerin gerçekleşeceğini söylüyor bize kuponlusu ama hepsi gerçekleşmeyebilir. Bunun nedeni de üzerinizdeki baskı ve hırstır arkadaşlar. Ee, ailenizden birini affedebilirsiniz. Bu ex partner değil. Ee, eşinizle özellikle sorunlar yaşıyorsanız onu affedebilirsiniz ama e, <laughs> sevdiklerinizle beraber olacaksınız. Bir kutlama ya da doya doya eğleneceğiniz bir dönem olacak arkadaşlar. Özellikle maddi yatırımlar yapabilirsiniz ve bunların getirdiği sonuç sayesinde aile içinde çok güzel e, kutlamalar olabilir. Aynı zamanda arkadaşlar iş hayatınızda gösterdiğiniz e, uyum sayesinde de size çok güzel fırsatlar verilecek ve bu fırsatları da sonuna kadar değerlendirmeniz gerekiyor. Bunu da söyleyeyim. Valla ilk kartımız, ilk iki kartımızdan sonra çok tedirgin oldum ama e, şu iki kartımız çıktıktan sonra kartlarınızın nasıl e, direkt e, artıya çıktığını görüyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi kupa sekizlisiyle kupa yedilisini dinlemek olsun derim. Bir de projelerinizi, aklınızdakileri gerçekleştirirken alacağınız yardıma dikkat edin. O ya- alacağınız yardım hayal kırıklığına uğratırsa sizi tekrar eksiye düşebilirsiniz çünkü. Bakalım son kartımız bize ne diyecek? <sighs> Hiç bakmayın öyle kötü bir kart değil. Kılıç onlusu, kupa onlusu ve kılıç onlusu çıktı. Tılsım kralına ve <laughs> kupa kralına. Gerçekten arkadaşlar şu kartları yani yıllardır bu işi yapıyorum. Ya görmedim diyebilirim birbirine e, bu kadar yakın çıksın ya da şey çıksın. Gerçekten nokta atışı ve sizi çok güzel uyarıyor. Diyor ki dibe vuruştan, yani karanlıktan hızlı bir şekilde çıkacaksınız arkadaşlar. Burada baktığınızda karta ilk de diyorsunuz ki ayvayı yedik, sırtımızdan hançerlendik, yere düştük. Ya durumunuz zaten bu. Bunu söyleyeyim. Bu durumdan hızlı bir şekilde çıkıyorsunuz. E, Kupa kralıyla her şey gün yüzüne çıkıyor. Sizin de karanlık döneminiz bitiyor arkadaşlar. Tekrar güneşli güzel günlere geri döneceksiniz. Gökkuşağının çıkmasıyla beraber tekrar güzel e, günler gelecek. Hiç merak etmeyin. Karanlık günler bitecek. Kılıç onlusu diyor ki bir dibe vuruş yaşadınız. Bundan daha kötüsü olmayacak ve hızlı bir şekilde de toparlanacaksınız. Özellikle e, duygusal anlamda kendinizi tekrar yenileyeceksiniz arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim size. Ama size bir tavsiyem var. E, bu sırtınıza bu kılıçları saplayan insanlar, sizi bu uçurumdan atan arkadaşlar ya da sizi seçim e, yapmak zorunda bırakan insanlara karşı bu kılıçları e, saklayın, biriktirin. Hani her şey iyi gidiyor, Allah'ından bulsun demeyin.
E, tabii karar yine sizin ama bu kılıçları o kişinin sırtına biraz daha aşağılara sokağa yani şey saplayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Çünkü bir insanın e, duygularıyla oynamak ya da seçim yapmak zorunda bıraktırmak iyi bir şey değil. E, yani emin değilsen konuş ya da başka bir şey yap ama bırakıp gitmek ne bileyim. Ama hiç merak etmeyin arkadaşlar. İlk başta üzülseniz de sonrasında sizi izleyecek ve e, o pişman olacak. Onlar pişman olacak. Çevrenizdeki insanlar, hiç merak etmeyin yani. Wow, evet Boğa burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Ben de çok sevinirim. Aynı zamanda Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Ee, bütün sorularınızın cevaplarını ister yıldız ister tarot falınızdan size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.